Şimdi biliyorsunuz barış ve istikrarın da sağlanması kendi kendisinden olmaz. Mutlaka bunları sağlayacak girişimler ve üretilecek siyaset olması gerekir bununla ilgili.
Evet.
Dolayısıyla Irak'ta bir istikrarın da sağlanması ve barışın da oluşması için Türkmenler bizler olarak da rol almaya hazır olmamız gerekir. Ve bunu yaptığımız zaman böylece de hem kendi halkımıza hem yaşadığımız topraklara hem de gönül ve akraba bağlılığı olduğumuzda Türkiye'ye katkıda bulunacağız. Ve bunu da yaparken bir siyaset üretmesi gerekir mutlaka. Yani istikrarında, barışın sağlanması için. Önemli olan üretilen siyaset teslimiyetçi olmamak ve sürekli dostluk hayalinden de hareket etmemek gerekmektedir. Bunun yerine milli çıkarlarımızı, beklentilerimizi ve ihtiyaçlarımızı dan hareket etmek gerekir. Yani tamamen duygusallık ve heyecanlıktan uzak bir politika olması. Ve bu da şudur, yani ne sürekli kalıcı dost var ne de kalıcı düşman var. Zaman zaman karşı karşıya kalabildiğiniz gruplar olabilir ve zaman zaman da işbirliği yapabileceğiniz de gruplar var ve zaman içerisinde de bunlar taraf değiştirebilir.
Evet.
Dolayısıyla önemli olan burada hasımdan işbirliği, hasım gruplardan işbirliği yapmak ve yaşam ortaklıkları üretebilmek. Dolayısıyla Türkmen elinin böyle siyasetçilere ve siyasete ihtiyacı var. Ayrıca güvenliğimizi, istikrarımızı sağlamak için ve yaşam kalitemizi ve güncel hayatımızı kalitesini arttırmak için bizim için 3 önemli güç merkezleri var. Ankara, Erbil, Bağdat. Bunlarla ilişkimizi iyi kurmamız lazım ve bu üçgen içerisinde siyasi tercihlerimizi ve atacak adımlarımızı da iyi belirlememiz lazım. Ayrıca sadece ilişkimiz bu üç merkezle iyi olmasından ziyade bu üç merkez arasındaki ilişkilerinde iyi olmasında katkı sağlamamız gerekir. Bunu gerçekleştirdiğimiz zaman sorunların çoğu çözülebilir. Ve bir de en önemli nokta, Türkmenler olarak bizim bir strateji ve akıl ortaklığımız olması lazım. Yani şunu demek istiyorum. Bir önde gelen Türkmenlerden bir akil grubu oluşturmamız gerekmektedir. Önemli kararlarda hayati Türkmenlerin mevcudiyetini, varlığını ilgilendiren kararlarda bunlara dönmemiz lazım. Yani bunların görüşünü almamız lazım. Siz tahmin ediyorsunuz, önemli kararlarda Türkmenlerin en önemli, önde geleni olan Ata Terzibaşı'nın görüşü olmaması. Yani böyle bir şey Görebiliyor musunuz? Evet. Dolayısıyla bunların görüşünü alması gerekmektedir. Çünkü bakarsanız 1968 yılında dönemin Dışişleri, Türkiye Dışişleri Bakanı Ata Terzibaşı'na ki her Türkman'a bugüne kadar sorulan soruyu soruyor. Irak'ta nüfusunuz kaç? Ama ne cevabı veriyor? Verdiği cevap 45 yıl sonra, yani bugüne kadar güncelliğini koruyor. Oradaki bizim sayımız Türkiye'nin gücüne bağlıdır. Eğer Türkiye güçlüyse bizim sayımız çoktur orada. Türkiye güçsüz ise, bölgesel gücü yok ise o zaman bizim sayımız azdır orada.
Evet.
Yani hala bu güncelliğini koruyor. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Yani böyle Irak'taki bölgede yaşayan Ata Terzibaşı gibi insanlar ve Türkiye'de olan önde gelen Türkmenlerden bir akıl grubunun oluşturulması ve ortak siyaset ve akıl oluşturmamız gerekir. Bunu başardığımız zaman yani gerçekten Irak'ın siyasetine değil. Şimdi biz Türkmenler denge unsurundan bahsediyoruz. Doğru, denge unsurudur. Ama ben daha iddiada bulunuyorum. Sadece Irak'ta değil, bölgede bir denge unsurudur. Ama bu denge unsurunu söylemekle yetmiyor. Bunun altını doldurmamız lazım. Bunun da altı öyle doldurabilir diye düşünüyorum.
Bir de önemli bir şey söylediniz bu değerlendirmenin başında. Dediniz ki kalıcı dostluk ya da düşmanlık yok.
Yok, evet.
Mesela buradan devam edelim isterseniz. Şimdi siz de Irak'ın kuzeyini, Kuzey Irak'taki bölgesel yönetimi, gelişmeleri hem Kürt meselesi cephesinden hem sosyolojik olarak yakından takip ediyorsunuz. Türkiye'nin bir Türkmen politikası vardı, yakın bir geçmişti. Hatta Irak politikasının merkezine sözüm ona Türkmenleri koymuştu.
Doğru. Doğru.
Ama bu Türkmenlere bugüne kadar benim gördüğüm hiçbir şey getirmedi.
Hı hı.
Bugün itibariyle durum ne, neler görünüyor oradan? Çünkü Hicran Bey bence hakikaten çok hem tartışma yaratacak önemli şeyler söyledi.
Çok, evet, çok çok önemli bir şey söyledi hakikaten ya, ben de çok, yani bu onların gücü Türkiye'nin gücüne bağlı.
Evet. Evet.
Yani sayı önemli değil. Şimdi Türkiye maalesef bu konu Türkmenler üzerinden bana sorarsanız çok sağlıklı bir politika yürütmedi. Özellikle bu 49'lar hareketi biliyorsunuz başladığı zaman hani Irak'ta ki Türkmenlerden birkaç tanesi oradaki bir iç kargaşadan veya kasıtlı olarak öldürüldüğü zaman burada da Kürtlere yönelik bir operasyon yapılıyor. Yani öc alma duygusuyla devam eden bir şey ve neredeyse çok uzun yıllar bu hep böyle devam etmiş ve sürekli oradaki bir kolumuz diye, yani orada kendi başına bir varlık olarak var olsunlar, güçlü olsunlar, oradaki siyasi alanda belirleyici bir aktör olsunlar diye değil.
Bir denge unsuru olsunlar mesela.
Tabii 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 tabii.
Evet. İstikrar için evet.
İstikrar unsuru olsunlar, oradaki toplumun pek çok alanında eğitimine, ne bileyim başka türlü demokrasisine, kültürüne katkıda bulunsunlar diye değil. Bizim oradaki elimiz kolumuz olsunlar diye. Ya bu çok şey bir durum. Şimdi orada senin elin kolun olmasını arzu ettiğin adam Eğer gerçekten senin elin kolun o kadar güçlü değilse bu defa daha çok mağdur ediliyor. Nitekim Saddam zaten bu sebepten dolayı oradaki Türkmenler üzerine buraya gelenler, mesela o Türkmenler buraya gelenler oraya yönelik burası bizimdir diye bir takım söylemler söylediği zaman onlar dayak yemeye başlamışlardır, eziyet görmüşlerdir. Bu uzun bir süre bir güvenlik şeyi olarak da algılandı. Yani faktörü olarak algılandı ve bunun üzerinden yürüyen bir politikayla Türkiye bu özellikle Irak'taki Türkmenler üzerinden bir strateji yürüttü. Bunun en başta oradaki vatandaşlarımıza ve soydaşlarımıza ve daha sonra Türkiye'nin dış politikasına çok büyük zararlar verdiği anlaşıldı ve bundan vazgeçildi. Yani şimdi kendi ülkesinde bulunduğu yerde gerçekten güçlü birer aktör olmalarını, bu sadece Irak'taki Türkmenler için değil, Avrupa'daki Türkler için de aynı şey biliyorsunuz, sürekli gerek Başbakanımız gerek Dışişleri Bakanı dile getiriyor.
Geçerli.
Yani bulunduğu ülkede belirleyici birer aktör olmalarını arzu ediyoruz ve bu konuda da çok ciddi anlamda bir çalışmanın içerisinde olmaları gerektiğini inanıyor. Yani hükümette ben de öyle düşünüyorum. Bu tabii oradaki bir Hicran Bey'in dediği, yani kalıcı düşmanlıklar dünyada gerçekten yoktur. Bunun pek çok örneğini vermek mümkündür. Yani hem Türkiye'nin bölgedeki yürütmüş olduğu işte Suriye ile çok kısa bir süre önce çok iyi bir diyalogumuz vardı ama şu anda yoktur. Belki bu rejim de değişirse yine aynı şeyi başka şeyler olabilir.
Yarın bambaşka şeyler olabilir.
Dolayısıyla biz esas itibariyle bir uzun vadeli bir politikayı ve gerçekten Türkiye'nin buralara istikrar ihraç eden bir aktör olarak var olmasını istiyorsak, bu tür bizimle bağlantılı olan, organik bağı olan gerek akraba topluluklar gerekse de siyaseten bir diyalog içerisinde olanların orada daha güçlü olmasını arzu etmemiz gerekiyor. Şimdi tabii bu önemli ölçüde bu dış politikayla birlikte bir değişim geçirdiğini görmekteyiz. Kuzey Irak'ta şunun farkına vardı. Uzun bir süre malumunuz o da Türkiye bir takım tavırlar aldı. Bu bölgede her ne konumda olursa olsun Türkiye hangi konumda, yani çok güçlü de olsa, biz şimdi hani çok güçlüdür deyip ya Türkiye onun için belirleyicidir. Elbette güçlü olmasının çok daha belirleyici bir dinamizmi olduğunu kabul ediyorum. Ama güçlü olmasa bile Türkiye'nin varlığı bile tek başına bu bölgede Türkiye'den habersiz bir işin yapılamayacağını gösterir.
Evet.
Yani bu Kuzey Irak'ta bunun farkına vardı artık. Gücünden dolayı değil, bugünkü ekonomik siyasi yapısından da Türkiye'nin coğrafyasının, Türkiye'nin toplumsal yapısından, tarihsel geleneğinden kaynaklanan bir durum söz konusu.
Ve onun için Türkiye ile iyi bir diyalog kurma yolunu tercih ettiler. Ve bu son konuşulan konulardan çok fazla tabii malumatım yok ama muhtemelen ki öyle olduğunu düşünüyorum. Hükümetin yeni stratejisinde en önemli arabulucu şeylerden birisinin Berzani olduğu söyleniyor.
Evet.
Ki bu mümkündür de bana sorarsanız. Ama en azından şunu biliyoruz, bu değilse bile Berzani ile ve diğer Kuzey Irak'taki diğer unsurlarla ve gerçekten sağlıklı bir diyalog içerisinde olduğunu ve bu meselenin onlar da Türkiye'nin öneminin farkındalar. Yani Türkiye'den habersiz bir şey yapılamayacağını görmektedirler. Bu karşılıklı diyaloğun bir bölgenin istikrarı için ve bölgede gerçekten çok derin acıları yaşatabilecek olan bazı çatışma alanlarını durdurması açısından önemli. Nedir bu çatışma alanları? Şimdi malumunuz esas itibariyle bu bölgenin yani Orta Doğu'nun bir millet olarak düşündüğümüzde, yani bir işte Müslümanlar, gayrimüslimler, hatta birlikte bir millet olarak düşündüğümüzde bu milletin toplayıcı faktörlerinin çok daha fazla olduğunu, dağıtıcı faktörlerin daha az olduğunu biliyoruz sosyolojik anlamıyla ve şunu da biliyoruz ki burada siz bir etnisite üzerinden bir politik proje hayata geçirmek istediğinizde inanılmaz acılar yaşarsınız.
Az oldu, evet. Ve yürümüyor da zaten.
Yürümez de zaten. Doğru, bunun yürümediğinin en iyi örneği Türkiye'dir. Yani Türkiye'nin ulus devlet modelinin tutmadığını görüyoruz. Ve burada da kaldı ki bu coğrafyadaki çok mikro alanlarda bile çok farklı şeyler var. Yani kendini etnik olarak farklı görenler vardır. Yani etniklikten kastettim illa bir milliyete dayalı etniklik değil. Yani dini ayrımcılık anlamında da, farklılık anlamında da böyle bir şey. Yani düşünün işte Kürtler bile kendi aralarında birkaç şey olarak farklılıklarını ortaya koyabiliyorlar. Türkmenler keza böyle, işte Araplar böyle. Dolayısıyla siz etnisite üzerinden bir politik projeyi bu bölge için uygulamak istediğinizde gerçekten çok büyük acılar yaşarsınız. Mezhep üzerinden keza yine böyle. Onun için Türkiye bu konularda bu tür projelerin değil, evrensel insan hakları standartlarında, demokrasi standartlarında bütün dünyanın geçerli olduğu bir çalışmanın daha çok merkeze alınması. Bunun bizim hem toplumsal hem ahlaki hem siyasi sorumluluğumuz olduğunu söylemek suretiyle bütün bölgeyle paylaşmak istiyor.
Evet.
Ve bugün itibariyle baktığınızda da gerçekten Arap Baharı'nda yaşanan ve Türkiye'ye örnek alınmasının sebeplerinden birisinde Türkiye'nin bu duruşun ve talebin olduğunu görüyoruz. Bunun ben yani şu anda böyle sıkıntılı, sancılı gibi gözükebilir. Hem Arap Baharı hem Türkiye'nin bu komşularla olan diyaloğu.
Eğer 50 yıl, 100 yıl sonrasını düşünüyorsa ki düşünmek zorundayız, ben iyi bir yolda olduğumuzu düşünüyorum.
İnşallah. Hicran Bey, bu demin söylediklerinizden hareketle size bir şey sormak istiyorum. Şimdi Türkmenlerin Irak siyasetinde değil sadece bölge siyasetinde bir önemli istikrar ve denge unsuru olabileceğini söylediniz.
Evet.
Burada mesela Irak'ın kuzeyinde bir bölgesel yönetim gerçeği var şu anda. Karşımızda duruyor. Yani Türkiye, Mazhar Bey de altını çizdi, onu çok önemli. Zaman zaman kendi Kürt meselesinde bunaldığı anlarda bu bence bir devletin operasyon olarak iyi yönettiği takdirde lehine olabilecek bir şey. Barzani ile de onun etrafındaki aktörlerle de oturup kalkıyor. Türkmenlerin Irak siyasetinde bugüne kadar çok gergin olduğu alanları daha ılımlı hale getirmesi, bir takım düşmanlıkları bir kenara itip dostluklar inşa edebilmesi Türkiye'nin elini rahatlatır mı yoksa Türkiye'nin alanını mı sınırlar?
Şimdi şöyle isterseniz tersinden başlayalım. Şimdi Türkiye'nin o bölgedeki özellikle Kuzey Irak'ta, şimdi programdan önce hocayla sohbet ediyordum. Erbil'de Türkiye konsolosu açılmadan önce baya bir tartışma yarattı.
Evet.
Biraz özellikle de bize sorulan sorularda. Şimdi bir panelde aynı şeyi sordular benden. Orada konsolos açılırsa Türkmenlerin lehine mi aleyhine mi? Elbette dedim lehinedir. Çünkü orada Türk konsolosunun açılması şunu demektir. Bölgedeki Türkmenlerin, Erbil'deki Türkmenlerin hak ve hukuklarını garanti altına almak demektir. Ve burada da Türkiye'nin de oradaki ilişkisi iyi olması bizim için bir avantajdı. Bunu her zaman ben söylüyorum. Türkiye'nin yükselen değerini orada Türkiye Kuzey Irak'ta büyük bir şu anda sempati kazanmış. O sempatini lehimize çevirme yollarını aramamız gerekir. Elbette biz oradaki çatışma alanımızı daralttığımız zaman, tabii burada da şunu altını çizmek istiyorum. Milli çıkarlarımızdan taviz vermeme şartıyla bu çatışma alanlarımızı sınırladığımız zaman elbette Türkiye'nin de elini güçlendirecektir ve bizim halkımızı da rahatlatacaktır. Ve o zaman da Irak'ın siyasi mekanizmasında, karar mercilerinde yer almamızı da kolaylaştıracaktır. Şimdi baktığınız zaman 90'lı yıllarda bölgede bir Saddam'a karşı bir Irak muhalefeti oluşmuştu.
Evet.
O Irak muhalefetinin başlangıcında biz yer aldık Türkmenler. Ankara süreci başladı. O süreçte biz de var ya, daha sonra Washington sürecine dönüştü ve Irak Türkmenleri dışlandı. Irak Türkmen cephesi dışta bırakıldı ve Irak Türkmenleri temsil eden de parti. Bunun da esas nedeni şimdi Kuzey Irak'ta o dönem bizim uyguladığımız güvenlik temelli politikadan kaynaklandı.